Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii biraz önce külliyenin resmini gösterdiniz ama Sayın İmamoğlu'nun sosyal tesisleri kendi evine çevirip son derece lüks bir hale getirdiğini söylemekten imtina ediyorsunuz. Tabii sadece bu değil. Bunun dışında biliyorsunuz kendisine satın almış olduğu üç tane villa karşılığında iki nokta bir milyar T L'lere kendi belediye şirketinden iş verdiği adamı söylemekten hiç konuşmuyorsunuz. Tabii bunun dışında belediye şirketinden iş vermiş olduğu Sayın İmamoğlu'nun belediye şirketinden iş vermiş olduğu şirketin kendisinden gelip İmamoğlu İnşaat'tan daire aldığını hiç konuşmuyorsunuz. Beşiktaş Belediyesi'nden, Beşiktaş Belediyesi'nden ve diğer belediyelerden para kuleleri için aktardığınız paraları hiç konuşmuyorsunuz. Bunları da gelin burada konuşun. Ondan sonra emeklilerle alakalı konuda bazı konularda yorum yapabilme hakkına sahip olun. Bu konuları konuşmadan olmaz. Şimdi Sayın İmamoğlu ile alakalı olarak kendi evinin villalarının önündeki araziyi kamulaştırarak, belediye parasından kamulaştırarak, İstanbulluların verdiği vergilerden oraya aktararak oraya aldığını hiç konuşmuyorsunuz. Sonra da kalkıp hem götürüyorsunuz hem de bağırıyorsunuz deyince maalesef bana bu anlamda kızıyorsunuz. Değerli milletvekilleri, bakın hem götürüyorsunuz hem de bağırıyorsunuz. Bu konuları da tek tek açıklamanızı bekliyoruz. Sayın Murat Emir'e buradan sesleniyorum. Sayın Murat Emir, nasıl paraların çalındığını lütfen gelin buraya anlatın. Ondan sonra aziz milletimize bu konularda bir cevap verme fırsatına da sahip olursunuz diyorum. Tüm meclisi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Sayın Grup Başkan Vekiline söz verdim.
Osman Gökçek'le bu kürsüden polemiğe girmemek için özel özen gösteriyorum. Sebebi de giderek acınacak hale gelmiş olması, acınası bir durumda olması ve onun aslında burada konuşmaktan öte trollük için bunu yaptığını biliyor olmam. Ama adımı bilerek verdi ki ben de buraya çıkayım. Değerli kardeşim, bak sen altı yüz milyon liralık villanın hesabını veremedin. Babanın servetinin hesabını veremiyorsun. Sen neyi nereden aldığının hesabını veremiyorsun. Sen şimdi buraya geliyorsun, buradan bir tartışma büyüteceksin. Aklın sıra. Sonra diyorsunuz ki C H P niye böyle şey yapıyor? Bak Yani Ankara'da babanın çaldıklarını, senin çaldıklarını, senin FETÖ'yle ilişkilerini bilmeyen yok. İki dakikaya bunların hangisini sığdıracağım? Senin, senin, senin TOBB başkanlığını, senin TOBB başkanlığını kimler destekledi? FETÖ'cüler destekledi. Babanın parsel parsel sattığı kimdi? FETÖ'cülerdi. Samanyolu Okulu'na giden sen değil misin? Trollük yapıyorsun. Şimdi buradan bir fırsat yaratacak. Gelecek burada akşama kadar Osman Gökçek'i dinleyin. Arkadaşlar buna izin vermeyin. Sizin hakkınızı yiyor bu arkadaş. Bu trolleşiyor. Babası da troll, kendisi de troll ve acınacak haldeler. Siz de aslında farkındasınız ama meclisi terörize etmeye çalışıyor. Senin FETÖ'yle ilişkini herkes biliyor. Babanın FETÖ'ye parsel parsel sattığını herkes biliyor. Şimdi bunlar, sen bunlara cevap veremiyorsun. Servetine, Beyaz T V'ye, Beyaz T V'nin mülkiyetine, T M S F'ye geçen mal varlıklarına hiçbirine cevap verecek halin de yok senin. Ben sana her şeyi anlatırım. Hepsini ben zamanında baban hakkında onlarca suç duyurum var. Babanın belediyede bekleyen kırk altı tane dosyası var. Bunu herkes biliyor ama senin derdin başka. Meclisi terörize etme. Senin ne olduğunu herkes biliyor. Boğazından helal lokma geçmemiş biri olduğunu.
Şey, Sayın Akbaşoğlu, Osman buyur.
Evet. Bir insana çaldı dediği zaman ispatlamak zorundasınız. Bunu ispatlamadığınız zaman maalesef müfteri olursunuz. Şimdi ben burada hep grup başkan vekillerine soru soruyorum. Diyorum ki mesela Sayın Gökhan Günaydın, belediyenin arabalarını nasıl kendine peşkeş çektin diyorum. Senin baban suçlu diyorsunuz. Ben size diyorum ki Sayın Ekrem İmamoğlu evinin önündeki arsasını yüz elli altı milyon T L'ye kamulaştırarak vatandaşın hakkını yedi mi yemedi mi? Ben size bunu soruyorum. Siz bana çok farklı konularda geliyorsunuz. Bakın Sayın Murat Emir, ben burada Ali Mahir Bey'e Mezitli'yi sordum. Bana geldi babamla ilgili konuları soruyorsunuz. Şu konuları da size söyleyeyim. Bakın dinleyin lütfen. beş yüz tane ben e, sükunetle dinledim. Melih Gökçek beş yüz tane soruşturma geçirdiği belediye başkanlığı döneminde. Daha sonra Sayın Mansur Yavaş şikayette bulundu. Bununla ilgili de yirmi bir tane soruşturma geçirdi kıymetli milletvekilleri. Bir dinleyin. Bu soruşturmalardan sonra üst mahkemeye başvurdunuz. E tekrar gitti, bunlara da ifade vermeye gitti ama herhangi bir ceza almadı. Sayın Murat Emir, siz istediniz diye birileri ceza almaz. Mahkemelere gider, hesap verir, bununla alakalı ceza alır. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar bakın, ben size bir ben size bir hikaye anlatayım. Ben size bir hikaye anlatayım.
Bir dakika. Bak Murat, Sayın Murat Emir konuşuyor.
Beyaz T V, Beyaz T V'ye, Beyaz T V'nin sahibi bu arkadaştır. Ama kağıt üstünde göstermezler. Dolayısıyla da herkes bilir ki Beyaz T V'nin sahibi ama kağıt üstünde başkasının üzerinde görünür. Sonra ATO Başkanı olmak için Beyaz T V'nin üzerinden FETÖ'cülerle operasyon yaptılar, istifa ettirdiler. Onun üzerinden geldi, ATO'da başkan olmak istedi. Babasının ATO'ya yerleştirdiği FETÖ'cülere güvendi ama o zaman bizim biraz tokatımızı yedi. O zaman anladı ki başka bir yerde. Şimdi Beyaz T V'nin nerede olduğunu biliyorsunuz. İstanbul yolu üzerinde. Mülkiyeti kimde biliyor musunuz? Alaaddin Kaya'ya ait olan bir şirket. Alaaddin Kaya kim biliyor musunuz? FETÖ davasının bir numaralı sanığı, çatı davası bir numaralı sanığı şu anda cezaevinde. Ve o mülkiyet, o mülkiyet şu anda T M S F'de. Ve sonrasında sen, sen de gelir anlatırsın. Şirketler üzerinde hülle ile kaydırıyorlar. O şirketi saklamaya çalışıyorlar. Ben bir şey istiyorum, bir şey. Sen Beyaz T V'nin iki bin sekizde, iki bin dokuzda, iki bin onda ne kadar kira ödediğini gösterirsin. Ondan sonra bu tartışma biter ama gösteremiyorsun. Çünkü çok cüzi, yani bir kontrat yapılmış, çok cüzi bir şekilde oturmuş orada. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Herkese FETÖ'cü diyorlar ya, Beyaz T V'nin iki bin sekizde, iki bin dokuzda şu andaki mülkiyetin olduğu yerde de kendisi neredeyse bedavaya oturmuş birisi. FETÖ'yle kucak kucağa iç içe olmuş, okullarında yetişmiş birisi. Şimdi gelmiş burada ben ona söyleyeceğim, o bana söyleyecek, bağıracak, çağıracak. Te-, yani siz buna razıysanız biz bunu yaparız arkadaşlar, siz bilirsiniz.
Yerinizden, yerinizden beri.
Başkanım Murat Emir Beyefendi'ye açık çağrımdır. Eğer Beyaz, efendim ses gelmiyor zannediyorum. Evet. Beyaz T V'nin yeri eğer sizin söylediğiniz gibi Alaaddin Kaya'ya ait ise ben milletvekiliğinden istifa ediyorum. Ama eğer ki orası ona ait değilse ve T M F S'de değilse siz milletvekiliğinden istifa ediyor musunuz? Buyurun efendim. Hadi gel, hadi göreyim. Hadi. Hadi, hadi. Gel, gel bu konuya gel.
Kapatın ya, kapatın.
Bak milletvekilliğini ortaya...
Tamam. Sayın Coşar, buyurun. Sayın Coşar'a söz ver. Buyur. Sayın Emir buyur. Emir açın. Emir. Sayın Murat Emir açın.
Çıkarıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki kanunu bitirelim. Yani şu yaptığınıza bak Allah aşkına.
Murat Bey buyurun, buyurun.
Ya,
Buyurun.
ya sen burada bana meydan okuyacak cesareti nereden alıyorsun? İmaj, ben onları tek tek ortaya koydum. İmaj şirketinin nasıl kayyum atandığını, onun sahiplerinin nasıl senin ortakların olduğunu, nasıl Ankara Gücü'nün başkanları olduğunu, bu on yıllık hikaye.
Ara verin.
Kaç defa sana meydan okudum, kaç defa meydan okudum. Göster dedim, bir tane kontrat göster dedim. Kontrat gösteremezsin. Çocuksun ama böylesine işler yapıyorsun. Geç burada.
Birleşime iki dakika ara veriyorum ben.